Ne güzel gidiyor la. He?
Vallahi adamlar dağ bayır her tarafı dolaştılar.
Nesi? Kızım sana su vereyim mi? Sana onu vereyim mi? Bak benim oğlana sabahleyin dedim ki oğlum hadi sen de gidelim de şu kovanların altlarını çalak. İki, iki tane en azından kovan yapaktım biliyor musun? Ben gelmem baba, ben vallahi gideceğim. Hanıma dedim ki yine ne varsa dedim Cesi de var dedim. Bak Cesi'ye haydi kızım biniyor arabaya. Bir de diyor ki Cesi'yi ben çok seviyor bir de. Lan niye sevmeyeyim dedim oğlum, köpek yalaka değil. Dükkana gelen yabancıya havlıyor. Düşmanı biliyor, dostu biliyor. E?
Aynen öyle.
Hadi gidelim kızım diyorum, hiç ikilemiyor. Biniyor gidiyor. Sabah beni görünce dükkanda deli oluyor beni görünce diyorum. Bebeler beni görünce kuyruk muyruk sallamıyor he.
He İsmail abi. <laughs> Adamlara bak adamlara. Adamlar A T V safari yapıyor. Oğlum bu tarafa gelin lan.
Vallahi bebeler helal olsun. Ta karşıdan geldiler ya. Bak daha tarlanın ortasına bak. Teker izleri var, görüyor musun?
Evet. Ha, şu karşı tarladan geldiler.
Bak karşı tarla bak. Boş tarladan geldiler işte boş.
Evet, o yoldan geldiler.
Sürülü var ya, sürülü tarla.
Ha şimdi buradan gidiyorlar bak. Adamlar dünyayı turladı be.
Arabayı satak da birine biz alak arkaya da bir ramuk bağlayalım.
A- alalım abi. Arabaları satalım.
Arkaya da bir ramuk bağlayalım.
Bak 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 şeye gidiyor bak. Traktörcünün sürdüğü yerden gidiyorlar.
Bak traktör çıkamıyor bak.
<laughs> Traktörcü kaldı.
Korna çalacağım diye kaldı vallahi.
Olay oldu orada bak. Adam kızdı herhalde.
Adam kızmaz, adam kızmaz. Bunlara selam verdi.
Pati çekti kaldı. O traktör kalmaz o John Deere.
Adam onlara kızacak bir şey yok ki, yapmazlar ki böyle kalk kenarına gidiyor.
Sürdüğü yerden gitti abi.
Bir şey olmaz. Sürücü yerden giderse bir şey olmaz. Cesi. Yok bitti kızım, bitti. Bitti mama, bitti. Yapma kızım benim. Bu benim prenses kızım. Meleğim.
Şimdi buraya gelecekler herhalde bakalım.
Bu benim meleğim.
Şu ara yoldan gelecekler, yok gittiler.
Bitti. Motora hiç heveslenmeyin diyorum. İkisine de diyorum.
Lan oğlum buraya gelin lan.
Motora hiç heveslenmeyin diyorum.
Bak traktörcülere bak.
Bakın motor. Ayak.
Traktörcü şimdi şey yapacak.
İki. Yapmadım mı? Babanın yeri. Yeri.
Evet, onlar A T V safari yaptı. Biz de izledik değil mi İsmail abi? Adamlar karşı yoldan geldi.
Kamera şakası diye sallayın kamerayı.
<laughs> Hatıra kalsın.
He? Video mu çektin?
Hatıra kalsın diyor. Ee,